Arkadaşlar, bu konuşmamızda yılbaşı kutlamanın sakıncalı olmadığını anlatmaya çalışacağız. Niye bu konuyu seçtik? Her yılbaşı, yılbaşının kutlanmaması gerektiği hakkında gelenekçi din adamları videolar hazırlarlar. Bazı Müslüman gruplar alternatif Mekke'nin fethi kutlamaları yaparlar. Gelenekçiler için yılbaşı kutlamamak sanki imanın şartlarından bir tanesi gibi topluma lanse edilir. Onların yemeklerini yapmak, onların yaptığı yemeklerden yemek, onların kutlamalarına katılmak, hatta hatta kutlamalarını televizyonda izlemek ve yılbaşılarını tebrik etmek kesinlikle haramdır diye videolar hazırlamışlardır. İnternete baktığımızda bu konuda gelenekçi hocaların 30-40 tane videosunu bulmak mümkün. Bunları yapan, yani bir kutlamayı televizyonda dahi izlesen veya kutlamaya katılsan haram işlemiş olursun, dinden çıkmış olursun ve onların dinine girmiş olursun derler. Sünen Ebu Davud'daki kim bir topluma benzerse o da onlardandır hadisine dayanarak böyle bir şey iddia ederler. Arkadaşlar, biz bu hadisin tenkidine girmeyeceğiz. Gelenekçi din adamları bazı ayetleri de bağlamından kopartarak sanki buna delilmiş gibi göstermeye çalışırlar. Arkadaşlar, üzülerek söylüyorum. Biz bu dine okuyarak, araştırarak, sorgulayarak ve seçerek girmedik. Biz bu dine cemaatlerle girdik. Mezhepçilerle girdik. Hadisçilerle girdik. Tarikatçılarla girdik. Particilerle, siyasetçilerle girdik. Bu yüzden dini doğru anlamamız neredeyse imkansız. Bakın arkadaşlar, cübbeli hayatını anlatırken annesi elinden tutmuş götürmüş Mahmud Efendi'ye teslim etmiş. Halen adam Mahmud Efendi'ye teslim. Aklını kullanamıyor, düşünemiyor, sorgulayamıyor ve bir yanlışlığın, bir labirentin içinde olduğunu idrak edemiyor. Diğer Müslümanlar da maalesef bunlardan farklı durumda değil. Arkadaşlar, Bizi kandırdılar, bizi aldattılar, bizi cemaatler İsrail düşmanlığı, Yahudi düşmanlığı, Batı düşmanlığı, Atatürk düşmanlığı gibi şeylerle oyaladılar. Bizi saçla, sakalla, örtüyle kandırdılar. Bu yüzden biz maalesef muvahhid olamadık. Allah'ın dinini bilen, Allah'ın kitabına teslim olan müminler olamadık. Biz cemaatte eleman olduk. Tarikatta mürid olduk. Partide seçmen olduk. Ama maalesef Allah'ın istediği mümin, muvahhid kullar olamadık. Arkadaşlar, yılbaşı kutlayan dinden çıkar mı? Bildiğiniz gibi Türkiye'de gelenekçi hocaların büyük bir kısmı meal okumasına ve Allah'ın dininin mesajının anlaşılmasına karşı çıkarlar. İşte bu Kur'an düşmanlığı yapanlar dinden çıkmıyor. Yine 500 ayet getirsen de mezhebimin görüşünden asla caymam diyen müşrik, mezhep imamlarını Rab edinmiş din adamları dinden çıkmıyor. Peygamber adına fatur edilmiş hadislerle peygamberi Allah'ın ortağı yapanlar, bu uyduruk hadislerle Allah'ın ayetini iptal edenler dinden çıkmıyor. Mahmud Efendi'nin etrafında tavaf edenler, Mekke müşriklerini geride bırakacak şekilde alenen şirk işleyenler dinden çıkmıyor. Yine Müslümanlardan oy alıp ene rabbikumul ala modunda Müslümanlara firavunluk eden siyasetçiler dinden çıkmıyor. Ama yılbaşı kutlayan, yılbaşı kutlamalarını izleyen dinden çıkıyor. Arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bu din adamları ülkenin durumunu bilmiyorlar. Ülkede yalan, dolan, sahtekarlık, yolsuzluk, ihale yolsuzluğu, yandaşa ballı ihaleler verme, çocuklarımızı ve torunlarımızı 20 yıl borçlandırma gibi her türlü alavere dalavere yapılırken bunlar yılbaşı kutlayan dinden çıkar, Hristiyanların dinine girer diye sizi aldatıyor. Arkadaşlar bakın, bütün ülkede yapılan haramlar şu veya bu şekilde, bu haramları yapan İsrail hükümeti mi? Yoksa Müslüman diye sizin oy verdiğiniz hükümet mi?
Arkadaşlar, bu ülkede Müslümanlar şirk koşmadan imanı kabul etmiyor. Allah'ın kitabı dediği Kur'an'ı kimse bilmiyor. Ahiret yokmuş gibi yaşıyor herkes. Ve adalet, ahlak hiç ortada yok. Bütün bunlar olurken bizim din adamlarımız yılbaşı kutlandığında dinden çıkarsınız, Hristiyanların dinine girersiniz diye sizi aldatıyor, sizi uyutuyor. Biz öncelikle bu din adamlarının kendilerine bakmasını tavsiye ederiz. Önce putlarını bıraksınlar. Mezhepçi mezhebini bıraksın. Hadisçi hadisini bıraksın. Tarikatçı tarikatını bıraksın. Siyasetçi partisini bıraksın. Ondan sonra konuşsun. Arkadaşlar, her yıl başında biz kendimiz bir muhasebe yapmamız lazım. Atalar dini mensubu olup olmadığımızın muhasebesini yapmamız lazım. Allah'ın isteklerini Allah'ın kitabına göre yapıp yapmadığımızın hesabını yapmamız lazım. Tek ilahlı bir dine mi, çok ilahlı bir dine mi iman ettik ve ona göre yaşıyoruz? Bunun hesabını yapmamız lazım. Ön yargılarımızdan kurtulmamız lazım. Tarikatımızı, mezhebimizi, uyduruk hadisleri bırakmamız lazım. Partimizi bırakmamız lazım. Yoksa yeni yıla eski putumuzla girdiğimiz zaman yine müşrik olarak hayatımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar, biz Allah'ın yasaklarına uyarak, yani içki ve benzeri pisliklerden uzak durarak bir kişi evinde yılbaşısını kutlayabilir. Pandemi kurallarına uyarak toplu olarak arkadaşlarıyla da kutlayabilir. Bunda hiçbir sakınca yoktur. Aynı yemekleri yapabilir, aynı yemeklerden yiyebilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Hatta hatta gelenekçilere inat bunu yapmamız lazım. Bunların putunun nasıl kırıldığını kendilerine göstermemiz lazım. İki konu kaldı, onları da anlatmaya çalışayım. Bazı arkadaşlar da Mekke'nin fethi gibi alternatif kutlamalar yaparlar. Arkadaşlar, kendinize gelin. Şu anda Suudi Arabistan Krallığı Amerika'nın kontrolü altında ve onun sözünden çıkmıyor.
Yani Mekke'nin fethini boşuna kutlamayın. Mescid-i Aksa'ra İsrail'in kontrolünde. Kendi kendini de kandırıp Mekke'nin fethini kutlamayın. Hatta Türkiye'yi bile düşünseniz ne halde olduğunu anlayabilseniz böyle bir kutlama yapmaktan utanırsınız. Bir de bunların yemeğini yaparsak veya bunların kutlamalarına katılırsak onlar gibi olurmuşuz. Keşke onlar gibi olabilsek. Keşke. Çünkü kendi erkek müridini oral seks ve anal seksle tecavüz eden, cennete gireceği yalanıyla onu kandıran ve karısını, kızını da getirmesini tavsiye eden, aynı kişinin karısını, kızını, kız arkadaşını dahi tecavüz eden, badeleyen şeyhler o memlekette yok. Yine aynı şekilde 12 yaşında müridine sarkıntılık eden, annesinin olduğu yerde onu öpen, annesinin olduğu evde orasını burasını elleyen sahtekar, adi şeyhler orada yok. Yine iktidara yakın bir vakıfta erkek çocuklarına taciz yapıldığında bir bakanın çıkıp da bir defadan bir şey olmaz demesi kadar adi bir açıklama onlarda yok. Yani keşke onlara benzeyebilsek. Arkadaşlar, bu din adamlarına sormak lazım. Tarikatlarda taciz olurken, kız çocuklarına, erkek çocuklarına taciz olurken, bir vakıfta bunlar yapılırken tepkiniz ne oldu? Niye video çekmediniz? Niye açıklama yapmadınız? Çünkü siz iktidarla birlikte ortak çalışıyorsunuz. Aranızda anlaşma var. Sen bana oy ver, ben de senin pisliklerini örteyim diye. Arkadaşlar, bu yüzden bu din adamlarının önce kendilerine bakması lazım. Başkası dinden çıktı çıkmadı demek yerine önce ben insan mıyım demesi lazım. Önce ben Müslüman mıyım demesi lazım.